Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Kalanşo ya da Latince adıyla Kalanchoe, Crassulaceae familyasından sukkulent türü tropik bir bitki ailesidir. Anavatanı Madagaskar olan kalanşo, yaklaşık yüz elli ile iki yüz alt türü olan kaya ve kaktüs bahçelerini süsleyen ve pek sevilen bir süs bitkisidir. Sonbahar sonunda ya da kış başlangıcında kırmızı, pembe, sarı, turuncu ve beyaz çiçekler açan kalanşoya Çinliler binlerce ve milyonlarca kırmızı ve mor derlermiş. İlginç değil mi? Çinlilerin yeni yıl çiçeği de kalanşodur. Hatta bitkiyi bin yedi yüz altmış üçte keşfeden Michel Adanson ona Çinlilerden ödünç aldığı Kalanşo adını vermeyi uygun bulmuş. Sevgili bitki dostları, bitkinin adı aslında öyle bildiğiniz gibi kalanşo filan diye okunmuyormuş. Doğru telaffuzu Kalanchoe imiş meğer ama dilimize kalanşo olarak yerleşmiş. Kalanşo ailesi genellikle çok yıllık bitkilerden oluşur. Ailenin tek uzun boylu üyesi ise ortalama altı metrelik boyuyla bir ağaç olabilen gösterişli yapraklara sahip Kalanchoe beharensis'tir. Geri kalan kalanşoların ise boyu yarım metreyi geçmez. Kalanşo türleri içinde üremek için erkeklere ihtiyaç duymayan, hatta erkek üyesi bulunmayan, yani eşeysiz üreyebilen tek tür ise Kalanchoe daigremontiana'dır. Onu aşkın gözyaşları adıyla da tanıyor olabilirsiniz. Görünümü oldukça ilginç olan bu bitkinin yapraklarının kenarlarında oluşan sayısız minik yapraktan yeni bitkiler elde edilebilir. Hatta bu yüzden ona binlerin annesi diyorlar yabancı dilde. Yalnız dikkatli olmanızda fayda var. Bu anneyi fazla şımartırsanız istilacı olabilir. Diğer bitkilerinize yakın bir yerde konumlandırırsanız tüm saksılarınıza sıçrayabilir. Kalanşo'nun belki de en yaygın görülen çeşidi bir Alman tohum tüccarı olan Robert Blossfeld'in keşfettiği Kalanchoe blossfeldiana'dır. Hatta bende de pembe çiçeklerini görmeyi özlediğim güzel bir örneği vardı. Fakat saksı değişiminden sonra toprağına alışamayıp küstü ve bir daha da benimle barışmadı. Şu anda oldukça istilacı olabilen, kar ve soğuğu asla sevmeyen Antalya'dan getirdiğim bir Kalanchoe daigremontiana'm var. Evinizde bitkilerinizi kurcalamaya meraklı evcil hayvanlarınız varsa bu türü size tavsiye etmiyorum. Çünkü yaprakları zehirli bir türdür. Her zehirli bitki gibi kalanşo da ilaç olarak kullanılır. Kalanşo enfeksiyon, iltihaplanma ve romatizmanın yanı sıra Trinidad ve Tobago'da hipertansiyon ilacı olarak da kullanılırmış. Kalanşonuzu nasıl mutlu edersiniz onu da hemen anlatayım. Öncelikle kalanşo bakımı en zahmetsiz çiçeklerden biridir. Ona doğrudan olmasa da bol güneş ışığı alabileceği aydınlık bir oda seçin. Kapalı değil, havadar bir yer olsun. Sıcak iklimlerde bahçede de yetiştirenler varmış ama tropik bir bitki olduğundan ona en uygun mekan içerisidir. Yazın balkonunuza da koyabilirsiniz.
Sıcak mevsimlerde haftada bir defa sulamanız, kışın bu periyodu biraz daha uzatmanız uygun olabilir. Çiçekli olduğu dönemde ayda bir besinini verir, kurumuş çiçek başlarını da temizlerseniz kalanşonuz size uzun süre çiçek vermeye devam edecektir. Çoğaltmak isterseniz ki çoğu zaman bitkiniz bu işi de kendi kendine halledecektir. Türüne göre yapmanız gereken tek şey yapraklarını ya da yaprak uçlarında oluşan yaprakçıkları toprakla buluşturmanızdır. Çiçeklerin dilinde sabrı ve sonsuz şefkati simgeleyen kalanşo uzunca bir süre çiçekli kalabildiği için bakmaktan keyif alacağınız yeni bitki dostunuz olabilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bitki günlüğümün daha fazla bitki severe ulaşabilmesi için abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.